Merhaba arkadaşlar, M K Ç ile Evdeki Sen'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köz patlıcanlı bulgur köftesi yapacağız. Malzemelerimiz iki adet patlıcan, bir su bardağı ince bulgur, üzerine de ben iki yemek kaşığı irmik koydum. dört yemek kaşığı un, bir buçuk yemek kaşığı salça var, bir tane yumurta, dört yemek kaşığı yoğurt, iki diş sarımsak. Sosumuz içinde bir yemek kaşığı salça, üç yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber ve nane var. Öncelikle patlıcanlarımıza çizikler atıp közleyelim. Fırında ya da tüpün üzerinde közleyebilirsiniz. Ben biraz daha is tadını istediğim için tüpün üzerinde közleyeceğim. Bir kabımızın içerisine bir su bardağı kadar ince bulgurumuz ve iki yemek kaşığı irmiğimiz vardı. Koyuyoruz. Üzerini geçinceye kadar sıcak su ilave edip ağzını kapatacağız. Bir on dakika kadar dinlenecek. Şu şekilde suyumuzu koyduk. Üzerini kapatıyoruz. Patlıcanlarımız közleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı közledik. Biraz soğumaya bırakıp sonra kabuklarını soyacağız. Bu sırada bulgurumuz da şişti. İçerisine un, yumurta ve salçamızı ilave ederek yoğuralım. Bulgurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şimdi elimizi ıslatıp küçük küçük yuvarlayalım. Köftelerimiz hazır arkadaşlar. Güzelce yuvarladık. Şimdi bunları haşlayacağız. Bir tenceremize suyumuzu koyduk. Kaynayınca köftelerimizi içerisine atacağız. Patlıcanlarımızı soyup doğradık arkadaşlar. İçerisine yoğurdumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Daha sonra servis tabağımıza alıp alt zemine koyacağız. Servis tabağımıza aldık. Şimdi köftelerimizi kızartalım. Suyumuz kaynadı arkadaşlar. İçerisine köftelerimizi koyalım. Köftelerimiz haşlanırken arkadaşlar biz de o sırada sosumuzu yapalım. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, tuz, nane ve karabiber var. Güzelce kavuruyoruz. Sarımsaklarımızı ezip içerisine koyalım. Bir miktar da su ekleyelim.
Sosumuz hazır arkadaşlar. Köftelerimiz haşlanınca içine atacağız. Evet arkadaşlar, köftelerimiz haşlandı. Şöyle çıkartıp sosumuzun içerisine atıyoruz. Sosumuzla birlikte bir üç dört dakika daha kadar kavurup patlıcanlarımızın üzerine koyabiliriz. Evet, köftelerimizi de patlıcanlarımızın üzerine koyduk arkadaşlar. Servis tabağımıza aldık. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.